Yabancı arkadaşlarımla onların ülkelerine dair muhabbetler etmek o kadar ilgimi çekiyor ki. Bugün Moğolistanlı bir arkadaşımla konuştuk. Biliyorsunuz Moğolistan çok soğuk ve ülkelerinde soğuktan dolayı tarımın hiç olmadığını, böyle sadece yazın belli mevsimlerinde patates, havuç vesaire yetiştirdiklerini, diğer zamanlarda tüm böyle sebzeleri falan dışarıdan ithal ettiklerini söyledi. Benim aklımda o bunu söylerken direkt Türkiye'nin ne kadar böyle bir tarım alanı olduğu, ne kadar bereketli topraklar olduğu aklıma geldi. Yani gerçekten ne atsan filizlenir, yeşerir yani. Sonra böyle düşündüm yani insanların böyle şey tarlası buz yani, buz kesmiş, ne zor şartlar altında neler yapmaya çalışıyorlar. Biz de o güzelim ülkemizdeki tarım toprağını kullanamıyoruz. Sonra işte sebze çok yiyemediğimiz için et ve at eti yeriz dedi. <laughs> Ben tabii ki şok oldum. Ben böyle şeylere şaşırmayı hala durduramadım. Yani Türkiye'de bir şeyin içinde at eti çıksa böyle herkes hop oturur hop kalkar falan. O diyor ki bizde daha çok inek eti ve at eti yenir falan. Hani bunlar o kadar ilgimi çekiyor ki. Bir keresinde Vietnamlı bir arkadaşım kurbağa falan yiyor. Ben yürüyen her şeyi yiyebilirim dedi hani. Ve ben böyle şeylere hala alışamadım.